Hadi gelin birlikte Bali'den neler aldığıma bakalım. Burada bir köpüşümüz var. Kahverengi. Eski köpeğime çok benziyor, o yüzden almış da olabilirim. Çok tatlı. Diğerine bakalım. Burada bir askı bizi karşılıyor. Şu anda kaldığımız evdekileri pek beğenmedik. Tam bizlik. Pembiş pembiş. Diğerine bakalım. Bu çeşidini hiç daha önce Türkiye'de görmedim. Pembe, büyük bıçaklı bir usturumuz var. Üç seti. Hoppa, burada bir puzzle karşılıyor bizi. Bakalım. Sanırım dünya haritası olması gerekiyor. Sanırım çok eğleneceğiz. Belki tablo olarak da kullanılabilir. Diğerine bakalım. Oo, büyük bir şey geliyor. Burada ise oyun hamuru için, çocuklar için eğlenceli bir kit bizi karşılıyor. Sanırım hamur mutfağı gibi bir şey. Yerine bakalım ne geliyor. Wow, bu birazcık büyük. Kocaman bir Lego araba. Gri renkte. Yapılışı birazcık zor olabilir. Belki onun da videosunu atarız. Başka başka başka. Aa, tabii ki de benim favorim. Çin çubukları. Simli bir şekilde. Başka. <laughs> Burada pembe bir kutu var. Ne vardı acaba bunun içinde? Yamulmuş. <laughs> Bakalım. Burada ise güzel bir kolye karşıladı beni. Oh. Böyle güzel. Pinterest kutularına benziyor. Hop, gösterebilirsem. Next. <laughs> Oh, bitmiş. Heyecanla heyecanla açıyorduk ya. Niye bitti?